Pahalı. Hello, şu figürlere bak. Tospik, bence bunu alma. 5000 lira. Bir saat sonra. Tospik, odanı niye figürle doldurdun? Neden benim T-pose halim var? Wow. Ya 5000 Tospik parası verilir mi şuna ya? Oha Tospik. Olmayanlar duysun, 100 Tospik parasına figür satıyoruz. Ne, o figürleri 100 liraya mı satıyorsun? No. Okey, restart istiyor. Okey. Yas be, iyileştim. Lan niye herkes üzgün? Bye bye Casper. Hayır Casper. O büyük, büyük bir savaşta öldü. Bizi korumak için gezegenimize gezen uzaylılar yüzünden öldü. Ups. Arkadaşlar bana da. Ups. Bu da onun kalbi. <laughs> Minicik tatlı kalbi. <laughs> Görüşürüz.
Sonsuzluğa kadar elveda Casper. Ben Casper 2.0. Casper'ın aynısıyım ama o ilk oluşan öldü. Ama ben onunla aynı cinsim, aynı şeylere sahibim. İşte bakın bir ninja yıldızda. Hehe. Onlara benim yaptıklarımı yap. Onlara benim gibi davran ve onlara yardım et. Casper adına üzülerek geliyorum. Kötülerin sonu budur. Uzaylı. Ama onun anısını kimse yerine getiremezdi ama yenisi gelince bile onun anısını unutamıyoruz. Word. Bölüyorum ama Instagram'daki Sert Kabuk Studios Türkiye kanalını takip etmeyi unutmayın. Herkese açık. Gezegen bile ağladı be. Seni hiç unutmayacağım.
Daffodils on a pretty string, but they won't flower like
O uzaylı iyileştirdiğimiz arkadaşlarımızı da öldürmüş.